Kumrular da Türkiye Deniz Canlıları Müzesi'ni çok sevdi. Bazıları köpek balığının karnında, bazıları köpek balığının ağzında, bazıları da orkinozun ve vatos balığının eee, kulak aralarında yumurtalarını yaptılar, yavrularını büyüttüler. Mesela hava rüzgarlı olduğu zaman burası bir kapalı alan, kapının açılmasını bekliyor. Kapı açıldı mı dışarı çıkıyor. Sonra içeri gelirken kapının açılmasını bekliyor. Kapı açıldı mı içeri geliyor. Ee, efendim hayvanlar mesela şöyle düşüncesiz değil veya bir şey bilgileri yok değil. Hayvanlar da insanlar gibi anlıyor. Mesela rüzgarlı havada dışarı çıkmıyor. Rüzgarlı havada, yağmurlu havada dışarı çıkmıyor. Ona biz karidesleri, ay çekirdeklerini bir de bulgur, bulgur ve buraya koyuyoruz, suyunu koyuyoruz. Gelip burada karnını doyurup eee karidesi de bir insan edasında içini çıkararak kursağına götürüyor. Sonradan kursağından kusarak hayvan e, yavrularını öyle besliyor efendim. Türkiye Deniz Canlıları Müzesi giriş ücretsizdir efendim. Yarım asırdır. Çocuklar gelsin dokunabilsin. Efendime söyleyeyim.